Herkese iyi günler. Röportajlarımız devam ediyor. Hocam dilerseniz başlayalım. Ee, önce sizi tanıyalım siz.
Merhaba, Nihan BALTACI Yoldaş ben. Ee, öğretmenim, ana sınıf öğretmeniyim. Ee, bugün şenliğimizde, bilim şenliğimizde atık kağıtlardan bir e, kağıt hamuru yaparak, içine de tohumlarımızı saklayarak tohum topu yapıyoruz. Ee, çocuklara hem e, kağıdın geriye dönüştürülmesi ve e, tohumun nasıl çimlenmesi gerektiğini anlatıyoruz. E, güzel, eğlenceli, e, etkili bir atölye oluyor. Çok memnunuz. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Peki hocam bir sorum daha olacak. Ee, Aliağa'daki öğrenciler Bilimfest'e geldikleri zaman sizce onları nasıl bir ortam karşılıyor? Yani buranın havası sizce nasıl?
Ee, Bence çok güzel, çok eğlenceli. Gerçekten bilimle dolu. Böyle şöyle bir arkamı dönüp bakıyorum. Kendi öğrencilerimi de çağırdım. Ee, çok memnun kaldılar. Ee, teşekkür ediyoruz. Çok güzel.
Biz teşekkür ederiz. Röportajlarımız devam ediyor. İzlemeye kalın. İyi günler.